Somer, eşyalarını ne zaman alırsın?
Çöpe at.
Hoş geldiniz Türkan Hanım.
Ah, hoş geldin. Ne böyle betin benzin atmış, bembeyaz olmuşsun kireç gibi.
Yo, iyiyim ben.
Ayla, şu köyden getirdiğimiz tahin pekmez var ya, onu da getir de yesin biraz.
Hemen.
Beslensin iyice, bebeğe iyi gelir. Hadi geç, geç otur bakalım.
Rüçhan Hanım, niye zahmet ettiniz böyle? Ben ben yiyemem. Bu iştahım yok bu kadar.
Ha, zorlayacaksın kendini. Bebeğe iyi gelecektir. Hı, bak, senin sevdiğin böreklerden de yaptırdım. Al onlardan ye kızım.
Sağ olun. İster misiniz?
Yok, yemeyeceğim. Ee, anlat bakalım.
Rüçhan Hanım, size telefonda da söylemiştim. Somer'le ilgili konuşmak istemiyorum.
Sen konuşmayacaksın, o konuşmayacak. Ne olacak kızım? Ay vallahi ben sizin işlerinize akıl sır erdiremiyorum. O yüzden de hiç karışmayacağım. Dediğim gibi ben buraya seni başka bir şey için çağırdım. Senin doktorun sekreteri aradı. Muayeneye gitmişsin. Ultrason randevun varmış bugün, onu teyit etmek istedi.
Ha, önemli bir şey değil. Son zamanlarda ara sıra sancım oluyordu, o kadar.
Tamam, ben de seninle geleyim bugün oraya.
Yok, hiç yormayın kendinizi. Ben kendim giderim.
Ne yorulması kızım? Ha, zaten ölüyorum heyecandan. Hem ben de torunumu görmüş olurum.
Hah. Tahin pekmez de geldi. Gel Ayla.
Sağ ol Ayla. Afiyet olsun.
Ee, onları karıştırıp ye, kan yapar. Eve giderken Ayla biraz kavanoza koysun, yanında götür. Yani evde de yersin.
Sağ ol.
Efendim?
Rüçhan Hanım, tahmin ettiğiniz gibiymiş. Özer Bey Sevilay Hanım'da kalıyormuş.
Anladım. Tamam.
Rüçhan Hanım, iyi misiniz?
Ee, ben ne, ne, ne diyordum? Aa, şey, e, eve gittiğinde Ayla biraz pekmezle tahin versin, yanında götür. Çok iyi beslenmen gerekiyor senin. Yani ben bir süre kaldım senin yanında, hani nasıl yaşadığını gördüm. Ee, Türkan'cığım, bundan sonra beni de bir annen bileceksin. Geçmişe sünger çektik. Geçti gitti, bitti her şey. Oğlumla ne yaşarsan yaşa, aramızda bir sorun olmayacak. Benim bundan sonra elim hep senin üstünde olacak. Hep yanında olacağım. Sen en dar zamanda bana evini, kalbini açtın. Ben de senin yanında olacağım. Benim artık kaybetmeye ne tahammülüm ne de gücüm kaldı Türkan. Herkes hatasını, günahını benim boynuma dolamaktan vazgeçsin yeter artık. Beni seveni sarıp sarmalayacağım artık. Beni sevmeyenin de.
Rüçhan Hanım, ne oldu? Kötü bir haber mi aldınız?
<laughs> Özer, Sevilay'la birlikte yaşıyormuş.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.